Sevgili günlük, 5 Kasım 2021, bütün gün evdeydim. Ne yaptım, ne yaptım onu düşünüyorum. Hiçbir şey yapmadım. Akşam Başak geldi işte saat gece hani yarısından sonra. Şu an saat gece kaç oldu hatta? Gece 3.30 olmak üzere. Öküz gibi vurdum. Yarın motoru öğlen götüreceğim ustaya. Bugün götüremedim. İşte akşam bakkala çıktım. Birkaç şey aldım. Döndüm. Sokaktan bile çıkmadım bugün. Aynen. Şu kamerayı sileyim. Sokaktan bile çıkmadım bugün. Öyle bomboş geçti işte. Modum düşük. Neden düşük bilmiyorum. Hiçbir sıkıntım da yok aslında bugün. Güzel bir gündü. Ama moralim bozuk. Neyse. Öyle işte. Yarın motoru götüreceğim ustaya. Umarım çok masraf çıkarmaz. Sonra da yağmur yağmamışken hazır yağmıyorken şu dönemlerde bir çalışayım. Öyle. Yarın yeni bir günde yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kal.